Evet Müfit Bey, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. SİYAD'ın 54. ödül törenindeyiz. Siz de ödül verdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bu ara ödül almıyoruz, ödül veriyoruz, zevkle veriyoruz. Hep söylediğim gibi en iyi film bitmiş filmdir. Ama bunların içinde de sektörün tatmin etmesi en zor, memnun etmesi en zor sinema yazarlarının ödülünü almak arkadaşlar için büyük bir gurur olsa gerek. Ben sahne gösterilerim var. Sahneye çıkıyorum, İtiraz Ediyorum isimli tek kişilik bir gösterim var. Avrupa'da 105-115 kadar yere gitmiştik. Şimdi de Türkiye'de 100 kadar yere gittik. Bu arada da Avrupa'da yine 16.sı düzenlenen Alman-Türk Kabare Günleri var. Haftası daha doğrusu Almanlar düzenliyor. Türkiye'den tek bizim gösteri davet edildi ve tek Türkiye gösteri olacak. 17 Nisan'da da oradayım.
Mandıra filozofuyla çok büyük tabii canlandırmış olduğunuz karakter çok beğeni aldı. Şimdi de artık yaşanan ekonomik krizlerden sonra da insanlar tatil beldelerine gitmeye başladılar. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, duyuyoruz. Gerçekten başaran da çok fazla. Başaran çok fazla. Neye karşı mı? Hayır, karşı değiliz tabii ki, gidiyor.
Öyle sormadım da.
<laughs> Yok yok, çok ummadığım kadar haberler geliyor. Yani büyük şehirleri terk edip doğanın kucağına kendini atan arkadaşlardan, üstelik de pek çoğu beyaz yakalı, plazalarda çalışmışlar, şehir çocukları, ama bir şekilde başarıyorlar. Hem hayret ediyorum hem hayran kalıyorum. Çok kişi var. Biz ya bir dikili ağacımız yok. Bir o dikili ağacı dikersek <laughs> gideceğim.
Olacak.
Ben de gerçekten hayal ediyorum. Bir 3-4 yıl kızımın üniversitesinin bitmesini bekliyorum.
Üzücü haberler de aldık. 22 yıl sonra biten bir evlilik.
Evet, evet. Boşandık, çok dostça boşandık. Bunu insanlar gerçekten inanmak istemiyor. Yine şöyle bir tespitim var. Biz Türkiye'de, Türk insanları her şeyi başarıyoruz. Başaramadığımız bir tek şey var. Ayrılmayı başaramıyoruz. Sadece eşten değil, işten de. Hiçbir konuda ayrılmayı başaramıyoruz. Biz dostça ayrılmayı başardık ama insanlar da inanmak istemiyor. Bir işe girsen, bankaya girsen 20 yılda emekli oluyorsun. Evlilikte de bir emeklilik olması lazım bence. Emek veriyoruz. O yüzden emeklilik <laughs> çağına geldik. Dostça ayrıldık gerçekten. Ama yok gerçekten arkadaşlar, bekarsınız galiba.
Sebep neydi peki efendim? Peki.
O yüzden sebep neydi? <laughs> <laughs> Evli olmak boşanmak için büyük <laughs> bir sebep. Gerçekten kolay değil güzel kardeşim. Hakikaten 20 yıl, 22 yıl, bak anne babanla yaşayamıyorsun 22 yıl.
Şu an nasıl hissediyorsunuz?
İkinci bir şans verilmiş gibi hissediyorum. <laughs> İkinci bir hayat gibi hissediyorum. Eminim eşim de öyle hissediyordur. Hani tek taraflı olmasın. Yani eşim diyorum, ağız alışkanlığı. Eski eşim ama dostuz, arkadaşı. Kızımın annesi. Kızımız var. Onun için görüşüyoruz.
Herhangi bir şekilde tazminat, nafaka vesaire.
Yok yok, şimdi onlar zaten anlaşmalı değil mi? Kızımın annesi tabii ki her türlü ihtiyacı. Ya açık çek, onlar protokol. Hakim hani duymak istiyor, duymak istediği şeyleri yazıyorsun ama onun dışında insan kızının annesini nasıl zor durumda bırakır ki?
Yeniden aşık olabileceğinize inanıyor musunuz?
Ya aşk bir hastalıktır, olmak istemem. Ama hastalık gibi temenni etmesen de bazen başa geliyor. <laughs> Ben temenni etmem, tercih etmem ama işte dediğim gibi hastalıktır yani, yapacak bir şey yok başa gelirse de.